Ya. Mahallederin hmm, bir yerde ki çıkamıyoruz bu yerden. Aynen. Mahallelerinde bir yerde ki çıkamıyoruz bu yerden ve de direnmek kötü ister. Hadi. Mahallelerinde bir yerde ki çıkamıyoruz bu yerden ve de direnmek kötü ister. Bize direnenler baba göten işte. Yok yok. Gerilmiş ortam ulan. Herkes mi baba sor. Buralar kimin ortak o? Düştüğü yeri yakarmış hani gayrı bu cehennem aram size.
Ha.
Şakaklarına mermi düşer.
Lan.
Bir de diyor ki babam düzel. Düzelsem bile kalmamış ki düzenden. Eser yok.
Eser yok.
Ha?
Ha.
Nerede kaldı iyiler?
İyiler.
Ayıkta kalırsın sen. Bu ara kafamız hep iyiler.
İyiler.
Bir rakı bir sigaraya ortam kuruyor babalar yine boktan.
İyiler.
Benim sakalların altı bok çukuru diye bir sarıyoruz hayatı en baş.
En baştan.
Aman dilen karakol uzak size. Sokağa indik o ayrı bir dert, hayat piyango iken amortiye. Kafam olmuş bozuk piyes. Birileri var hep birileri var.
Ha.
Biri var hep birileri var.
Birileri var ha.
Birileri var hep birileri var.
Birileri var ha.
Biri var biri var hep birileri var.
Birileri var.
Birileri var hep birileri var. Biri var hep birileri var. Birileri var hep birileri var. Biri var biri var hep birileri var.
Birileri.